Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft çekiyoruz. İlk videom değil. Değiştirdim bunu. Değiştirdim, evi değiştirdim. Yarasalarımız var. Bayağı bir çalıştım. Ve burada kardan kardeşlerimiz var. Dedim bayağı bir çalıştım. Bunları aldım. Bayağı bir ördek, bayağı bir şey buldum. Çok vardı yakınlarda. Ve gördüğünüz gibi böyle oldu. İlk önce kılıcımız. Bir şeyleri almayacağız. Burada su yıkama var arkadaşlar. Elimizi yüzümüzü yıkıyoruz. Bir dakika videoyu keseyim arkadaşlar. Sadece bir dakika. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bir sıkıntı oldu. Gerçekten gerçekçi olmuş. Suya girme kardan adam. Vurunca böyle coşuyor arkadaşlar. Bu arada böyle bir kamera yaptım. Güzel olursa söylersiniz. Böyle şeyler çekebilirim. 10 tane alalım arkadaşlar. Buranın dışı da böyle. Şurası gökyüzü yazı. Şöyle etrafa bakıyorum da hiç maden yok.
Şöyle biliyorsunuz ben videolarda fazla konuşmuyorum. Ve arkadaşlar bu videodan önce gelir neyse vlog çekmiştim. Onu izlemeyenler onu da izlesin. Hava sisli olduğu için eve geri dön. Videoda hiçbir şey yapamadık. Daha çok size eve gösterdim. Diğer videolarda bir sürü şey yapacağız. Şöyle biraz ısınalım. Şöyle. Fazla soğuk. Arkadaşlar diğer videolarda yoruma yazarsanız çok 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 sevinirim. Nasıl?
Arkadaşlar hep böyle yaparsak bir kardan adam da arkadaşımız olur da. Bal kabağı nereden bulacağız? Onlarca blok. Neyse arkadaşlar, bu kadarlık bizden bu kadar olsun. Yani size evi tanıttım. Diğer videolarda böyle belki de film yaparım. Olabilir öyle şeyler. Yorumlara yazarsanız çok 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 sevinirim. 11 levelim. O kadar şey kastım ki. Neyse. Bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.